Vera Amerika'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün burada ünlü bir caddede bulunan Yunan restoranına geldim ve sizlere menüyü göstermek istiyorum. Bu arada buradaki yemek tarzı arkadaşlar bizdeki esnaf lokantası gibi. Arkadaşlar, burada baba ganoush, hummus, tzatziki dediği bizdeki cacık. Hadi bunlar bize de Arap mutfağından geçti. Burayı anladık diyelim. Şimdi asıl <laughs> benim dikkatimi çeken kısmı göstermek istiyorum. Burada vegan dishes dediği sebze yemekleri var. Lentil soup yani mercimek çorbası bütün dünyada evrensel aslında. Dolmades bizdeki dolma. Şurada hemen göstereyim. Türlü. Yani çok fazla bir şey değiştirmeden <laughs> direkt türlü olarak yazmışlar. Benim burada en dikkat çekip en dikkatimi çeken isim İmam Baldi. Yani bildiğimiz İmam Bayıldı aslında arkadaşlar ve <laughs> hadi hepsini anladık. İmam Bayıldı. İmamı nasıl aldınız? İmam ne alaka? Son olarak da dessert yani tatlı bölümüne değinmek istiyorum. Burada baklava zaten tartışmaların ana konusu. Baklavaya değinmeden Greek Coffee, bunu ben denedim bu arada arkadaşlar daha önce. Ya bizim Türk kahvesi bizim damak tadımıza hitap ettiği için değil sadece. Bence genel olarak da Türk kahvesi daha çok tercih ediliyor Greek Coffee'ye göre. Çünkü daha yoğun yapıyorlar ve aynı şekilde baklavaları da daha farklı. Yani bizim baklava gibi değil. Bu arada burası benim burada sevdiğim mekanlardan birisi. Yani neden seviyorum? Öncelikle bizdeki o işte gyro, döner kültüründen çıkıp gerçekten güzel bir işletme kurmuşlar. Yani bizdeki Türk işletmeleri de aslında şunu söylemek istiyorum. Gerçekten artık bu döner işletmesi sevdasından bir vazgeçmemiz ve Türk mutfağını daha geniş şekilde dünyaya açmamız gerekmiyor mu arkadaşlar? Yani bir Tokatlı olarak acaba ne zaman Tokat kebabı göreceğim mesela? Ki bence Türkiye'nin en iyi kebabı.